Merhabalar sevgili Gıynık izleyicileri. Şu an yayınımızda Tıp İş Başkanı Ahmet Varış var. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum canım.
Teşekkür ediyoruz. Gündem malum, kapalı mı kalacağız, açılacak mıyız yeniden? Bunun üzerine yoğunlaşmışken aslında biz şunu sormak istiyoruz. Kapanmaya devam mı edilmeli yoksa kademeli olarak ya da direkt açılabilir mi artık?
Tabii biliyorsunuz bu Covid-19 virüsünün kuluçka süresi 2-14 gün civarındadır. Dolayısıyla kararlar verirken göz önünde bulundurulması gereken kriterlerden bir tanesi budur. 27 Ocak tarihinden itibaren bir şekilde önce bölgesel kapanma, sonra ülkesel kapanma, sonra tam kapanma gibi kademeli bir kapanma sürecine girilmişti. Yani yaklaşık olarak neredeyse 3 haftaya yakın bir süredir, 17-18 gündür bir kapanıklık, kapanma dönemindeyiz. Tabii açılma ve kapanma kararları alınırken belli epidemiyolojik veriler, sağlık merkezlerinin, sağlık sisteminin altyapısı göz önünde bulundurulup bu bilimsel gerçekler ışığında özellikle Bulaşıcı Hastalıklar Üst Kurulu'nun ve başkanının çıkıp bunları halkla şeffaf bir şekilde paylaşması gerekir ki malum şu anki toplumsal kaos bir miktar daha az olsun, toplumun gerginliği azalsın. Yani bir karar alırken bunun gerekçelerinin toplumumuzla detaylı bir şekilde paylaşılması gerekir.
Hı hı.
Yine her zaman söylediğimiz gibi, dünya bilim çevrelerinde söylediği gibi Covid-19 pandemisinin yıllar boyu sürebileceği öngörülüyor. Sık sık kapanıp açılmak zorunda kalmamak için bizlerin yurttaş olarak genel kurallara uymamız son derece önemlidir. Devletin denetimleri yapması ve gerekirse cezai yaptırımları uygulaması son derece önemlidir. Ve sağlıkla ilgili altyapı eksikliklerinin bir an önce giderilip önümüzdeki dönemde de ekonomik açıdan ve sağlık açısından bu kaos ortamının sık sık yaşanmasının önlenmesi son derece önemlidir.
Peki kısa süreli bir kapanmaydı bu. Eğer açılma durumu söz konusuysa onun üzerine gidiyorum. Bu süre bizler için yeterli miydi? Kuluçka süresi için yeterli mi? Teşhisleri yapabilmesi açısından doktorlarımızın.
Bu sorular çok önemli sorulardır efendim sorduklarınız. Bunları çıkıp detaylı bir şekilde Bulaşıcı Hastalıklar Üst Kurulu'nun kamuoyuyla paylaşması gerekir. Yani şu an takip ediyoruz hepimiz. Bulaşıcı Hastalıklar Üst Kurulu Başkanı ve üyelerini, medyayı, kamuoyunu bilgilendirme şeklinde çok göremiyoruz. Bunları aşamalı olarak çıkıp anlatmaları gerekir. Bizim durduğumuz nokta budur. Ve toplumsal olarak her açıdan ilgili paydaşlarla birlikte hareket etmeleri de onların son derece önemlidir. Toplumsal olarak ancak bu işin üstesinden gelebiliriz. Çünkü kapanma dönemi, kapanma Covid-19 ile ilgili bir takım olumlu durumlara sebep olabilirken olayın diğer boyutu da uzayan ekonomik kaostan dolayı insanların farklı sıkıntılar yaşama ihtimali artmaktadır. Ruhsal problemler, genel sosyal sorunlar yaşama ihtimali artmaktadır. Dolayısıyla bunları bir bütün olarak değerlendirip ilgili birimlerin analizleri detaylı şekilde yapması ve ona göre bir yol haritasının belirlenmesi son derece önemlidir diye düşünüyoruz.
Peki bu süreçte şöyle bir paylaşımınız olmuştu sosyal medyada. Temaslıların ve COVID-19 hastalarının aynı binada karma bir şekilde kaldığına yönelik.
Evet.
Bununla ilgili açıklama talep ediyoruz sizlerden. Böyle bir durum söz konusu mu?
Evet, zaten sizin de kamuoyunda yakından bildiği gibi Covid-19 hastaları ile temaslar aynı binalarda, farklı odalarda tabii ki karma olarak yatırılıyor. Bu sürecin başından beri düzenlenmesini talep ettiğimiz bir durumdur. Bunun temel sebebi nedir? Şimdi Covid-19 hastalığının şiddetini değerlendirecek olursak, tabii ki ağır hastalar veyahut orta düzeyde enfeksiyon olan hastalar veyahut ek bağışıklık problemi benzeri durumları olup da hastalığın ağırlaşma ihtimali olan hastalar hastane şartlarında tedavi ediliyor. Ama hastane kapasitesi dolu olduğu için şikayeti olmaksızın sadece test sonucu pozitif olan hastalar veyahut hafif şikayetleri olan hastalar ise hastane dışı tedavi merkezi adı altında bu pandemi otelleri veyahut yurtlarında tedavi edilmeye çalışılıyor. Buralarla ilgili ciddi sıkıntılar yaşanmaktadır. Örneğin 50-70 civarında hastaya tek bir hemşire hizmet vermektedir.
Araç şoför eksiklikleri öne sürülerek hastaların gerekli durumlarda hastanelere transfer edilebilmesi gecikmektedir. Bu hastane dışı tedavi merkezlerinde bilgi işlem ve otomasyon sistemi ve ilaç takip sistemleri kurulmadığı için geçen aylara rağmen hastaların tedavilerinde aksaklıklar yaşanmaktadır. Bizler bunu birebir kendi yakın çevremizden de hizmet veren meslektaşlarımızdan da biliyoruz zaten. Bunları siz de biliyorsunuz. Onun için zaten yetersiz insan iş gücü kaynaklarımız farklı merkezlere dağıtılarak değil, eğer hastanelerimizin kapasitesi doluysa ve hastanede yatma zorunluluğu olmayan hafif şikayeti olan vakalarımız için bir takım düzenlemeler yapılacaksa bunların bir veyahut iki merkezde toplanarak orasının hekim, hemşire, şoför, altyapı yönünden de desteklenmesi gerekir ki yetersiz insan iş gücü kaynaklarımız daha da yetersiz hale getirilmesin, hastaların takipleri daha iyi şartlarda ve daha uygun koşullarda yapılsın. Bu şekilde olması gerekir.
Hocam, öncelikle çok küçük bir cızırtı var kameradan kaynaklı. Acaba nedir, onu çözebilir miyiz? Sesiniz gelip gidiyor, izleyicilerimiz tam alamıyorlarmış.
Şimdi nasıl geliyor efendim?
Şimdi çok daha iyi geliyor. Umuyoruz konuşmaya devam ederken de bir sıkıntı yaşamayız. Şöyle sormak istiyorum. Hemşire eksikliğinden bahsettiniz, yani personel eksikliğinden bahsettiniz ki az önce söylediğiniz şey duyamadıysa izleyicilerimiz ben kısaca tekrar edeyim. Tomografi bile gecikiyor personel eksikliğinden dolayı dediniz. Peki biz bu durumdayken açılmayı konuşabilecek durumda mıyız?
Tüm bu verilerle birlikte ilgili komitelerin çıkıp detaylı şekilde aydınlatması gerekir. Tabii açılım şimdi olur veya ileriki süreçte olur. Bunu hep birlikte göreceğiz. Ama açılım olduktan sonraki dönemde de ileriki süreç için konuşuyorum. Yine de bu hastalığın dünyada bitmeden ülkemizde de bitmeyeceğini bilip buna uygun şekilde yeterli koruyucu tedbirlerimizi alıp toplum içi bulaşı minimum düzeyde ilerletmemiz gerekir.
Hı hı.
Yine aşılamanın yaygınlaştırılması gerekir. Ve tabii ki devletin yapacağı denetimler son derece önemlidir.
Peki açılma söz konusu diye devam edelim. Bireysel önlemlerimiz tabii ki de devam edecek ancak biraz da rahatlama söz konusu oluyor. Açıldıktan sonra bitmiş hissiyatına kapılıyoruz. Biz vatandaşlar da artık Bir yıldır kapalı kalmak, kısıtlı şekilde çalışmaktan dolayı biraz da yorulduk. İster istemez bazı kuralları ihlal edebiliyoruz, unutabiliyoruz. Devlet buna yönelik önlemler almaya çalışsa da yetişemiyor. Her bireyin hanesine girip kontrol edebilecek seviyede değiliz ne yazık ki. Açılma söz konusu olduğunda yeni önlemler alınmalı mı?
Önlem olarak özellikle efendim devletin denetimlerini iyi yapması gerekir. Şu an denetimler fena gitmiyor gördüğümüz kadarıyla. Uyum açısından görüyoruz. İşte kolluk kuvvetlerimiz, polis gücümüz. Onların da ciddi personel eksiklikleri var. Emeklerine, sağlık toplumun korunması açısından polisimiz özel bir teşekkür hak ediyor kesinlikle. Yine belediyelerimiz. Bu gibi yerel örgütlerle ve bazı kuruluşlarla işbirliği içerisinde denetimlerin yapılması son derece önemlidir. Ama tabii olay gene bizim bireysel olarak kendimizi korumamız gerekliliğidir. Aşılama dönemine başlamış olması son derece olumlu bir durumdur. Dünya bilim çevrelerinin öngördüğü pandeminin yaklaşık olarak 3 yıl kadar sonra kontrol altına alınması bekleniyor. Şu günkü bilgimiz itibariyle. Yani 2024 yılı gibi söyleniyor şu an itibariyle. Tabii ilerleyen süreçte bir takım şeyler değişecektir mutlaka. Dolayısıyla aşılanmakla birlikte yine maske, mesafe ve hijyen kuralları başta olmak üzere bütün tedbirlere de uymamız son derece önemlidir. Aksi takdirde şunu bileceğiz ki maalesef sık sık açılıp kapanmak zorunda kalabiliriz ilerleyen süreçte.
Yani buna hazırlıklı mı olmalıyız? Çünkü artık açılmayı bekliyoruz. Yani açılmayı bekliyoruz derken bir şekilde açılmayı bekliyoruz. Koronadan temizlenmiş bir ülke hayalimiz var artık. Ancak yine günlük kararlar, ani kararların alınması kapıda mıdır bu durumda?
Çok özür diliyorum. En son sorunuzu alamadım CEREN Hanım.
Tekrar ediyorum hocam. Açılma konusunda günlük kararlar, açılma ve kapanma konusunda diye belirteyim yeniden. Günlük kararlar alınması kapıda mıdır? Yani biz açıldığımızda evet artık temizlendik ya da önlemlerimizi alabiliyoruz noktasında değil de yeniden pik sayımızın yükselmesiyle ani kapanmalar kapıda mıdır?
Evet, eğer bireysel tedbirlere dikkat etmezsek, devlet de üzerine düşen denetim ve gerekli durumlarda cezai yaptırım görevini yapmazsa, ama en başta bizler kendimizi ve toplumumuzu korumasak, bir anda vaka sayısında normal yükselişler olabilir. Onun için hastalığın kontrol altına alınması önce birey olarak bizden başlamaktadır. Tüm dünyada zaten bu şekildedir. Bu bir tek bizim ülkemize özel bir durum değildir. Görüyorsunuz işte İleri Avrupa ülkeleri bile dönem dönem açılıp kapanmak zorunda kalabiliyorlar. Yine onlar da aynı şekilde ekonomik kaygılarla açılmaya giderken yurttaşlarda uyumun daha az olduğu ülkelerde daha yoğun kapanmaya gidebiliyor. Onun için bu hastalığın yıllar boyu bizimle olacağını bilip buna uygun davranmamız gerekir.
Peki bir de mutasyonlu virüs, artık virüsün de şekil değiştirdiği ve bulaş hızının çok yüksek olduğunu öğreniyoruz bizler de yeni yeni. Bulaş hızı yüksek bir virüse karşı açılma olursa sonuç ne olur?
Ülkemizdeki ilk örnekler 4 Ocak tarihinde Türkiye Cumhuriyeti'ne gönderilmişti biliyorsunuz. Ancak Sağlık Bakanlığı bunun sonuçlarını resmi olarak maalesef 8 Şubat'ta, yani yaklaşık 5 hafta kadar sonra açıklamıştı. Tabii bu tip durumlarda daha hızlı hamleler yapıp toplumu daha hızlı şekilde uyarmak son derece önemlidir. Bu mutasyona uğrayan virüsün yine son çalışmalarda gösterildiği kadarıyla bulaşma hızı daha yoğundur. Hastalığın şiddetiyle çok bir ilişkisi henüz gösterilmiş değildir ama daha yaygın, %70 oranında daha fazla bulaştırıcı olduğu gösterilmiştir. Bunları bilip açılma döneminde de bu her ne zaman olursa korunup yaşamaya alışmamız lazım.
Peki hocam, aşı konusuna da değinmek istiyorum ancak öncesinde şunu sormak istiyorum. Bugün basına bir açıklama düştü. Kulak burun boğaz doktorlarının da artık COVID-19 tedavisinde görev alacakları yer aldı. Bir seferberlik söz konusuydu, yani bir seferberlik beklentisi vardı. Bununla mı ilgili yoksa doktorlarımız şu an personel yetersizliğinden dolayı mı göreve gidiyorlar?
Efendim, bu soruyu sorduğunuz için özellikle çok teşekkür ederim. Şimdi burada belli noktalara açıklık getirmek isterim. Pandemiyle mücadele, temel sağlık hizmetlerinden, yani sağlık ocaklarımızdan başlayıp polikliniklerimizde, acil servislerimizde, testlerin alınmasında, PCR'ların çalışılmasında, temaslı takibinde, otellerde ve nihai olarak en son aşamada da Lefkoşa Devlet Hastanesi bünyesinde bulunan acil durum hastanesinde, yani pandemi merkezimizde olan bir zincirdir. Bu mücadelenin her aşamasında çeşitli hekimlerimiz ve diğer sağlık çalışanlarımız görev yapmaktadır.
Kendi iş kollarına göre. Örneğin herhangi bir bölgedeki bir sağlık ocağımıza boğaz ağrısı ve ateşle başvuran hastayı muayene eden hekimimiz de pandemiyle mücadelede görev yapmaktadır. Herhangi bir acil servisimizi öksürük ve nefes darlığı şikayetiyle başvurup hastanın değerlendirilmesini sağlayan ve tanısını koyan hekimimiz de gerek kamu sağlık hizmetleri için söylüyorum, gerek özel hastanelerde. Birçok hekimimiz pandemiyle mücadelede aktif bir rol oynamaktadır. Yine keza aşılanma cilt hastalıkları, yani dermatoloji bölümümüz tarafından yürütülmektedir. Pandemiyle mücadelede bu bölümümüz de çok önemli bir rol oynamaktadır. Bunun dışında tabii COVID dışı sağlık hizmetlerinin yürütülmesi de vardır. Yetersiz hekim kaynaklarımız olmasına rağmen arkadaşlarımız onkolojik cerrahiler, bypass ameliyatları, beyin ameliyatları, anjiyolar, böbrek nakilleri, kalp nakilleri gibi çok farklı sayıda COVID dışı hizmetleri de yürütmektedir. Onun için bu hizmetlerde emek veren bütün sağlık ordusuna teşekkür ediyorum. Şimdi merkezimizde COVID pozitif hastalar bir ayaktan tanı merkezi olarak nitelendirdiğimiz, daha önce göğüs hastalığı ve enfeksiyon hastalarının olduğu yerde yatıyordu. Bir de son yapılan acil durum hastanemizde yatıyordu. Ancak bu kısımda yetersiz kaldığı için üçüncü bir bölge olarak önceki dönemde nöroloji karantina servisi olarak bilinen servisimize de COVID pozitif hastalarımız yatırılmaya başlandı. Ve burada da hekim eksiklikleri ortaya çıktığı için biz Kulak Boğaz Kliniği olarak oradaki hizmetlerin ilgili enfeksiyon ve göğüs hastalıkları servisleriyle birlikte yürütülmesinde gönüllü olduk. Dolayısıyla orada da ayrıca normal COVID dışı hizmetler dışında, normal polikliniklerimiz vesaire dışında da orada da arkadaşlarımıza destek vermeye devam edeceğiz. Ama pandemiyle mücadele ve burada hizmet veren hekim kadrosu bu ülkede özellikle kamudaki hekimin %80'inin üzerinde bir sürecin başından beri çeşitli aşamalarda arkadaşlarımız yoğun emek sarf ediyorlar ama hastalığın dağılımına ve hastanede yatış durumuna göre de arkadaşlarımız görev yeri değişikliğiyle farklı bir organizasyonda yapabiliyorlar.
Peki aşı konusuna değinecek olursak aşılanma yavaş yavaş başladı ülkemizde. Hatta aşılar da geliyor haberlerini sık sık alıyoruz. Aşının yaygınlaşmasıyla birlikte biz normale dönebilir miyiz?
Şu anki bilgimize göre tabii şu anki aşıların hiçbirinin %100 koruyuculuğu yoktur. Ancak yapılan çalışmalarda ağır enfeksiyonlar, yoğun bakımda yatmayı gerektirecek enfeksiyon geçirme riskinde çok başarılı olduğu gösterilmiştir aşıların büyük bir kısmı. Aşılanma son derece önemlidir. Normalleşme sürecinde olmazsa olmazımızdır ama aşılandığımız için de koruyucu tedbirleri ortadan elden bırakmamamız gerekir. Çünkü aşıların hangi süre boyunca etkin olacağı, hangi oranda bizleri koruyacağı da şu anki dünya bilim çevreleri tarafından net şekilde söylenememektedir. Daha çok yeni konular olduğu için bunlar. Onun için aşılanacağız. Dünyada kabul gören aşıları olacağız. Şu an oluyoruz. Ama aşı olduk diye de bireysel tedbirlerimizi elden bırakmamalıyız. Bunlar ileriki süreçte daha çok netleşecektir.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Sizlerin eklemek istediğiniz, izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir şey var mı? Yavaş yavaş süremizin sonuna geliyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Toplumumuza ulaşmamızı sağladığınız için sizin nezdinizde bütün basın emekçilerimize saygılarımı sunarım.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Hem sizlere, sizin aracılığınızla doktorlarımıza, bizlere ve toplum sağlığına gerekli özveriyi gösterdikleri için, bizler için yaptıkları çabalar gözle görülüyor. Bunlar vatandaşlar tarafından da görülüyor. Ancak bir türlü pandemi hemşireleriyle görüştüğümüzde mesela dikkat edilmesi konusunda, yani bireyler dikkat ettiği noktada kimse yorulmayacak, kimsenin canı yanmayacak noktasındayız. Bizler de bu yayın aracılığıyla yeniden izleyicilerimize iletelim. Evet, devletin bizleri korumak için aldığı kurallar var ancak her şey bireyde başlıyor ve bireyde bitiyor diyelim. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza bağlandığınız için.
Teşekkür ederim. Tüm halkımıza sağlıklı günler dilerim.
Görüşmek üzere.